Şimdi Ordu Trafik ve İş Mağdurları Derneği'nin kurucu dernek başkanıyım. Ee, aktif olarak e, Karadeniz bölgesinde, Artvin'le İstanbul arası sürekli seyahat halindeyim. İstanbul bölgesinde gördük bu bisikletleri. Burada da e, dönüşte de geldik. Burada iş ortaklarımızdan Anıl Bey ve Sezai Bey ile paylaştık. E, bu şekilde bisikletlerin burada işletmeciliğini yapabilir miyiz diye. E, ortak bir karar aldık. E, bununla beraber ilk etapta bu bisikletleri satın aldık firmasını bularak. Sonrasında e, bisikletleri kendi imalatımızı niye yapmayalım dedik ve e, Salih Bey ile beraber kendi imalathanemizi kurduk. E, kendi çapımızda kendi bisikletimizi kendimiz üretiyoruz. Burada ürettiğimiz bisikletleri sahaya sürüyoruz. Sahada da kiralamasını yapıyoruz. İsteyen olursa da özel tasarım olarak kişiye özel bisiklette imalat yapabiliyoruz yani burada. Yani şu anda e, Ordu ilindeki projemiz e, ilçelere yayılıp onun akabinde de ikinci projemiz olarak Giresun yer almakta. Onun akabinde de Trabzon şeklinde e, diğer illere yavaş yavaş büyümeyi düşünüyoruz bu alanda. Vatandaşlar tarafından talepler e, özellikle Ramazan ayı, yazın, yaz sezonunun yeni başında, başındayız. E, Ramazan ayı dolayısıyla akşamları millet iftarını yaptıktan sonra e, geliyorlar bisiklette, streslerini atıyorlar, enerjilerini boşaltıyorlar ve gayet de memnunlar e, ve yer yer yoğunluk oluyor, sıra bekliyorlar bu bisikletlere binebilmek için. Bunun sonrasında da biz de yine burada kapasitemizi arttırmak için imalatta devam ediyoruz bir taraftan da. İmalatımızı yapıp tekrardan halkımıza hizmet vermeye devam edeceğiz. Yani düşüncelerimiz arasında var. Yani e, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ile bir görüşmelerimiz var Servet Bey'le, Servet Şahin Bey'le, Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı. Bunu büyütüp, imalathaneyi büyütüp daha e, kapsamlı bir şekilde seri üretimde şu anda e, imalathanemizde haftada bir tane bisiklet çıkıyor. Burada kendi imkanlarımızla e, yaptığımız için seri imalata geçtiğimiz zaman burada günlük e, akabinde on bisiklet de çıkabilir. Yani o şekilde bir atölye kurulduğu takdirde e, talep olursa bunun e, gerçekleştireceğiz. Yani şu andaki e, bizim kendi e, Taleplerimiz doğrultusunda kendi imkanlarımızla bu kadarını yapabiliyoruz.